Cahil.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MRBlue.
Ben de mister Green.
Bugün sizlerle birlikte League of Legends oynuyoruz arkadaşlar.
Eee.
Bugün Kıvanç sakin ol.
Allah.
Bugün Rengar so e, support yapacağım. Evet, şu an yuhlamaları falan duyar gibiyim. E, neden böyle yapacağım arkadaşlar? Çünkü bu Garen, Garen, Garen yüzünden normalde solo top oynayacaktım.
Bak bak evet öyle arada çek.
Gel
Yapma yok yardım lan. Yok lan yardım.
ya, boş ver Kıvanç, gel ya, bağırma. Ee, o yüzden arkadaşlar e, support oynayacağım.
Çalacağım ben. Çal.
Ben de kitlemiştim. Burayı Garen'de kitledim. O yüzden Kıvanç'la bot pre yapıyoruz. Hemen takımları açıklayalım. Bizim takımda Garen solo top, Karthus Smith, e, V Jungle, ben Rengar solo top'um. E, Solo top çok güzel. Rengar support oynayacağım. Ama normal oynayacağım. Çaktırmayın. Bir tek farmları Kıvanç'a salacağım. Kıvanç'ta Jinx A D carry.
Bak çal. Tek atacağım.
Allah yaşlı Q basmıyor stop yerine. Ee, karşı takımı e, karşı takımda Riven solo top, V e, ne V'si ya?
İki mi?
Jinx A D carry, Rengar Jungle, Thresh support, Katarina da mid.
Rengar'ım ben. Kanka double açtım tek açacağım.
Kıvanç bağırma abi.
Ya.
<laughs>
Shut the fuck up. Ya ben bak
Tamam tamam. Şu fi-
oğlum kasamam zaten. Yanımda adam gibi support var. Karşımızda trash var.
adam gibi support var. Karşımızda Thresh var. Çok iyiyiz.
Yok işte. Karşımızda adam gibi support yok. Ben bir daha hala şey çalıyorum ben de.
İki tane aldık.
Ha o iki tane.
Onu aldım. Abi alamıyordun.
Ya yapma ama abi yapma yapma.
Alamayacaktın. Tamam.
Abi alacaktım üstüne tıkladım yapma şunu ya.
Çok atar yapıyorsun Kıvanç.
Bu okul da var.
Ne?
Yok bir şey.
<clears throat>
Bende de var Allah Allah. Allah Allah sende var da bende yok mu? Ellere var da bize yok mu? Eee sonra kardeş.
Arkadaşlar skill'lerinden hemen şöyle kısaca bahsedeceğim. Hiç uzun uzun bahsedemem. W bu menzil içinde atlıyor. Siz e, kaçıncı skill'inizi?
W'nu W'nu menzil içinde.
Pardon. Pa, e, W dur. Affiyerler pasif. E, ha, altı ganimet yani e, artık toplam
Bak ne yapıyorsun ya?
neyse toplam altı olunca şey oluyor. Q'nuz böyle sonraki basic hatanızı güçlendiriyor. W'nuz zırh veriyor, biraz vuruyor. E'niz yavaşlatıyor, damage veriyor. Ultiniz görünmez ediyor sizi.
W A P buluyor. A P vuruyor söyleyeyim mi?
Aynen.
Bu hiç söylemiyor. Ben adamlara atlayacağım mı bugün?
Evet.
Bırak bırak geri gel. Geri dön.
Ve e, bir de şu ganimetiniz var. Şu. O da e, hani asist veya kill aldığınız zaman artıyor. Kıvanç al şu minyonu. Almadı işte.
Çünkü double A.
Sen hayırdır totemle Kıvanç. Kıvanç hadi. Of. <clears throat> Şöyle atayım da ha. O milyonu aldım, vahşet doldurucu. Doldurdum.
Ben ben Q'la vurmasam alamıyordum, biliyorsun değil mi?
Ya he. Adam heal bastı ama bir de.
Valla. Ben bastım Q'la.
Şunu aldım. Desem ya. Şöyle vahşet doldurmaya çalışıyorum.
Lan. Lan.
Hı.
Evet, sonra tireşik.
Abi ben şuradaki yengeci alacağım. Yampiri yengeç.
<laughs> George bir kere George.
Yengeç. Yampiri yengeç. Ben ona Mustafa diyorum. Hadi bakalım. Mustafa artık bunun adı.
Ay ben telefon sesi almadım. Tamam, no problem.
İnanılmaz.
Artık aldım. Gel.
Geldi.
Şanslımız mübarek. Belki it my life.
Hmm.
Önde minyon yürek yemiş on canla geliyor.
Kıvanç yedi farmı almama rağmen, yedi farmını almama rağmen hadi altıda biri o Mustafa. Mustafa. Ona rağmen farmda öndesin yalnız ha. Hop. Sen hayırdır? Oo, of bez kaçırdım yalnız.
Shut the fuck up. Oha, beni nasıl tuttun sen? O ben.
Al şu al çabuk çabuk. Ne?
Ay.
Abi. Öl. Oha. O, abi totemliymiş orası.
Abi.
Lanet olsun.
Neyse, no problem. Güzel, devam edelim böyle. Güzel oluyor.
Abi minyonu atladım tam adam şey yaptı ya. Of lanet olsun.
Abi orada şey olmasa almıştım ben onu. Tam W'ma mana geliyordu. Vurup kaçacaktım. Ya da vurdum.
Orası totemliydi ya. O ondan öyle oldu.
beş level olacağım bir milyon sonra. Yağmur yağacak.
Aynen çok pis ses geldi senden ya da Arda'dan.
Ya ben, abi ben ben
Ha bu arada yanımızda Arda da var. Arda bir selam ver. Arda. Evet. Kıvanç. Kıvanç nereye gitti? Onu bir şey dedi de onu duymadım. Neyse Arda sanırım Skype'tan çıktı. Neyse Kıvanç yokken minyon alak.
Evet, Kıvanç geldi herhalde.
Geldim.
Kıvanç bir Skype'a baksana abi, bu arada Skype'tan mı çıktı?
Çıkmamış burada. Sıçtı.
Bu arada niye konuşmuyor? Hep böyle yapıyor.
Fefik'in tuvaletini balkondaydı da ona aldım. İçeri koydum.
Yok, çekildim.
Belki Thresh çok çekici, dikkat et.
Kıvanç al artık abi. Senin W'nun menziline Q'nun işte öf sokucu. Hep karıştıran. Abi ya. Thresh on canla kaçtı ya. Kıvanç altı olsana. Alırlar seni. Üf, çok boktan oynuyorum yalnız ha. Ha, solo top oynayacaktım mis gibi.
Yok kardeş. Oha. O kadar mı açtım?
Karşıdaki Jinx senden çok daha fazla vuruyor var ya.
Acaba neden?
Acaba.
Kazma var çünkü onda.
Sen neden şey at coşku?
Ben statik gidiyorum artık.
Geldim Kıvanç.
Ben hiçbir zaman metaya uymadım bir kere.
Abi orada şey oldu.
O yüzden.
E, ben vahşet vardı. Q attım gitti, o Thresh'e tutmuş. İç içelerdi çünkü.
La.
Şunu alıyor. Ay dur.
Vurmadım valla.
Dur şey. Ha, ha, Q, ha.
Heh, tamam. Ben B atıyorum.
Ne?
Ha şerefe diyormuş. Bence diyor zannettim ben. Neyse ben gidiyorum.
Altı olamadım hala. <clears throat>
Gideceğim. Kardeş.
Solo'da iş yok. Ya abi bu adam bu minyon aldırtmıyor. Ben bir totem atayım. Bunlar hazır burada böyle puşlar.
Ben bana deseydi çakralarımı açacaktım. Uy uy uçacaktım böyle. Oğlum o kuleyi koru.
Git la buradan. Git buradan. Burayı terk et.
<clears throat> Aha. Artık ulti atabilirim.
Kuleden demek ki. Ne?
<gasps> Artık ulti atabilirim. Bir tane damage yedi.
Damage.
Aynen damacana.
Ultim var lan.
Yalnız bir dakika. Katarina maceracının pozu bende almış. Karşısında kartuş var.
Olabilir.
O kartuşu ben bizim yazıcının içine alsam.
Niye?
La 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 la. Bam. Hayır Berk Farm eyleme bu şimdi. Şey geçmem lazım Jinx'e. Vay önümde.
Proxy falan.
Nerede abi bu adam? Bir dakika.
Heh, kaçma.
<clears throat> Yalnız Drake... Abi bir dakika, Drake gidiyor. Daha yeni uyandım olaya. Drake gitti büyük ihtimal. Drake alıyorlarmış. Gitti Drake gitti. Kaç Kıvanç kaç.
Lan.
Ona Allah Allah. Ciddi misin ya?
Ben mi?
Hayır. Ben. Ne? Evet ben kendime dedim ge cidden.
Hayır hayır. Sonra şey oyundan sonra bir video izlesene şu on bir otuzu. Şey on bir. on birden iz- itibaren izlesene.
Neden?
Benim hareketime bak. <laughs>
E ben seni çekmedim ki.
Ha, kendini çekerken ben de gözükmedim mi?
Hayır. Bilmiyorum. Neyse. Bir de abi
Sen şey oluyordu ya, ölüyordun ya.
abi e
Ulti geliyordu ya sana. İşte ben orada sıçra attım, sana geldi.
tam ulti atıyordum var ya, Rengar'a dönecektim. Abi V de bir kere gelse. Evet kule gitti, arkadaş yeni geliyor. Yani.
<laughs> Neyse geliyor ya. Öf.
Tutuşturu attım, üzgünüm. Ne yapabilirim o tutuşturu?
Bırak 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 lütfen bırak. Bırak bırak.
Al şu büyüyü çabuk. Onu alacaktım. Abi ne yapayım? Vahşet doldurdu.
Abi manam yok ya.
Mana potu al.
Çok işe yarıyor ya.
Ya şurası totemli. Neden yaramaz? Sen çok farm harcıyorsun.
Oğlum,
Bak ben sadece pardon mi mana harcıyorsun.
ne farm harcıyor?
Şu an var ya
Abi zaten W seksen mana.
işte Aray o Ray var ya bizi alır. otuz saniye var ultim. Totem.
Jötem.
Aa kata. Yakaladım. Al işte ya. Ya tam adama E atıyorum.
Çok güzel yakaladı.
Adam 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 evet adam.
Kapı. Geri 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 geri. Bırak bırak.
Adam üstüme alıyor. Siz takılın ben kule alayım. Çok akıllısın Gara zaten. Öyle bir hero, hero tam böyle kule pushlamalı.
Bir şey diyeceğim de videodayız. Geliyor. Ben alacağım onu.
Ben alacağım.
Ya bana daha çok lazım ama ya.
Deliyor E, e, karşıda hayvan gibi bana yenilenmiş. Kartus.
Bana ne?
Aha aha adam. Adam var. Siz hayırdır? Aha ulti attı. Ben de atarım. Sorun mu? Ha? Hayır. Adamda vahşet varmış.
Abi nasıl patladı? Bırak.
Ben bıraktım vallahi. Garen kule pushlayayım dedi de kuleye vurabildi mi acaba? Vuramamış.
Sıfır.
<laughs> Adam kule pushlayacağım dedi. Kuleye vuramadı.
<laughs>
Ya bir asist ya da kill alsam şu şey gelecek.
Ben bir tane kilim almıştım.
Pasifimin menzili artacak. Aa, omuzum çok acıyor. Bir tane de bot alak. Tamam.
Biraz totem.
Kim, ben mi?
Herkes.
<laughs> Ben toteme karşı. Bye bye report please. Abi V'nin en çok alması gerekirken. Sonuçta jungle oynuyorsun.
Baksana şunlara. Bir tek bende totem var ve A D C. Abi Garen'in itemlere bakar mısın?
Zırh gidiyor işte.
İyi ki dem çivili.
Ne bileyim ben ya. Herkesin artık ne ne şimdi o adama karışmayacağım. Yok çok vurdu.
Oh çok güzel Q.
Ultim yok Kıvanç. O kırk saniye var.
Benim var.
Tutuşturum geldi. Abi çok pis gök gürültü sesi geliyor var ya senin mikrofonu. Ya nefes midir nedir bilmiyorum.
Gök gürültüsü.
yirmi saniye. Ultim geldiği zaman alırız.
Benim camı kapatmam lazım da.
E, kapat öldüğün zaman. Abi adamın tek Q'su falan hayvan gibi vuruyor. Canını fulledi ya. Sen de iki ebedi gidecektim bence.
Görürsün ileride.
Geldim. Geldim değil de ultim geldi. Dalayım mı ulti açıp?
Fark etmez.
Daldım mı?
Bekle.
Dal.
Ya. Ya. Ya abi.
Sorry.
Abi onu salacaksın işte. Al işte.
Abi ya aşağı bakarken öldüm ya. Kafa atıyorum gene, lanet olsun.
Ey Jinx sonra.
Kafa atma, kafa atmasa alırdı biliyorsun ha. Öldü. Kortus çok fazla vuruyor ya.
Oha öldü lan. Rifan.
Ölür tabii oğlum. O adam kule altı damage yer mi sanıyorsun Garen? Ben bir yoğun kasayım. Karşı Rengar iki dört iki on. Abi bence Rengar'ı ilk Hydra bitirmek çok zor.
Git şeye git git git. Ejder'e git Ejder'e.
Tamam.
Adam doksan dokuz falan var, benim altmış altı yıl.
A D'si falan daha fazla olunca daha rahat oluyor. Aa Rengar. Selamun aleyküm. Kill alıyor. <laughs> Kill alıyor. <laughs> Öyle bir söyledim ki. O o o o. Ne vurdu be? Aha gel Kıvanç. Al hadi al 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 al. Ölme ölme Rengar. Gerek yoktu bence.
Ölecektin kanka.
E, neyse ben şuradan biraz bir şey yemek çıkartmaya çalışayım yemek. <laughs> Ekmek çıkartın bana ekmek. Yemek.
Ay hiç kimse totem atmıyor çalılara ya.
Ben atıyorum. Benim işim çalılarla oğlum.
Senin tarayıcı verecek alman lazım.
Olmaz.
Durduğun çalı temiz mi? Bilmen lazım.
dört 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 nasıl oldum lan ben? dört kere hangi ara öldüm? Çok fazlaymış. Neyse düzeltelim. Tarayıcı alınca toteme ihtiyacım oluyor. Sonra totem alıyorum. Bu sefer item almam gerekiyor. İtem yeri <laughs> olmuyor. Bir sürü sıkıntılar ya. Neyse. Geliyorum abi. Hayırdır? Ben saldım. Ben o yüzden mutluyum. Ya. Bak Riven'ı tuttum. Herkes yapamaz o oradaki Riven'ı tutmayı. Evet. No, no.
O flash mı attı o adam oraya? Sanırım öyle yapmış. Hmm. Hem kaç o tarayıcı yerine ben de pembe totem aldım işte. Aynı görevi görüyor. Hem hem bu totem görevi görüyor.
Bırak bottaki falan.
Soru işareti, git red al işte.
Ya oraya mı gideceğim?
Evet.
Ben
Ay yüzde on beş bekleme süresinde zaman var. Ultim hala çok geç ölüyor. Rengar pushlama orayı.
acaba?
Bak. Acaba neden değil mi? Düşündürücü sorular bunlar Kıvanç.
Ya.
Kafa attı adam. Ne oldu, Blue'yu mu aldı?
Hmm.
Hiç beklenmedik bir olay. Nasıl yapar böyle bir terbiyesizliği? Ne oldu oğlum sen? Niye bu kadar atar yaptın? Os. Sorry. Öldüm. Tek at. Abi bu adamda nasıl bu kadar C C olabilir ki? Yani arkada arkandan adam adamla sana vuruyor, sen hala <laughs> diğer adamı almakla uğraşıyorsun yalnız. Hiç olmuyor böyle davranışlar. Ayıp yani. Haram. Ölmez. Öldü. O da öldü. Abi. Abi. Kan çalamazsın. Gitme oğlum, Jinx var. Ay Jinx'in de canı azmış. Ben full falan diye düşünüyorum. Ama ben sana dedim değil mi?
Bir sus abi. Abi kafamı karıştırıyorsun. Jinx de varmış. Yok ona bakayım derken adam çıktı öldürdü işte beni. Bir sus abi ya. Bir tut şu çeneni. Çok komik.
Be aynı ben.
Çok komiksin.
Ya Kıvanç nasıl oluyormuş? Ben sana ben sana konu
Görürsün lan. Tamam lan. Bundan sonra her şeyi trolleyeceğim amına. Sana bir şey bırakmayacağım.
al işte ya. Kule vurdu ya. O yüz yirmi dördü niye vuruyorsun kule? Çok akıllı bu çocuk.
Adamı iki kere vahşetle vurdu ya. Ne yapalım? Bir de kule vurdu.
Ya kulenin ya dibinde saldıran sensin abi.
Abi kulenin menzilinde değildim, birden girdim. Yanalı ışıklı. Yanalı ışıklı. Oha. Ne pinglediniz oğlum o kadar ya. Ka- o kadar pinglemenin amacı neydi?
Abi çalıyor çalıyor.
Ya tamam. Ne oldu? Aldık işte adamı. Neden bu kadar?
Ha ben ondan mı bahsediyorum sence?
Neyden bahsediyorsun?
Oğlum kilimi çalıyor. Keskin gagaları çalıyor.
Ne yapayım? Aa, Kata'nın dediğin deyince gözlerim kör oldu ya. Gördün mü sen Kata'nın yazdığını? Al şu farmları bir Q at. Ha? Görmedin mi?
Hayır.
Kata, e, Kata bok gibi bir karakter, sakın almayın dedi.
Onu gör.
Tamam işte onu diyorum ben de. Ava giderken avlanma. Mid farkı dört soruyorum. Dün dün. Öldü. Ölmedi, çok iyi. Ama öldü yani. Sonuç olarak öldü en sonunda.
Hayır.
Ulan Garen, ben ulti açmasam var ya. Sen nasıl girdin oraya? Ha, milyonlarla mı? Aynen.
Hı.
Alamadım mı adamı? Oha. Hı. Oh. İyi bari.
Şey demiş, Jinx'in ultisi öyle patlayınca etraftakilere daha az vuruyordu.
Hı hı.
Ay. Boşu boşuna tanklamış olmuyor. Hiç A D carry'lerle aram olmadığı için. Jinx'i de sevmem.
Çünkü oynayamazsın.
Oo. Vay Kıvanç.
Hı.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Bir hero, bir insan neden bir hero'yu sevmez? Oynayamadığı için.
Ben A D carry'lerle aram yok dedim yalnız.
E tamam o zaman oynayamıyorsun işte demek ki.
Hay,
Se sevmiyorsun çünkü oynayamıyorsun güzel.
hay hayat. Ya A D bilmiyorum.
Ee, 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 ee.
Hayır. Hayır, hayır. Ya A D carry tek başına ne bileyim kasamadığında bir şey yapamıyor çünkü.
Hayır.
Support'un olması gerekiyor yanında. Ben de öyle biriyle dolaşmayı sevmiyorum.
Yok. Yok öyle bir şey.
Evet, var öyle bir şey. Üzgünüm.
Yok, ben Jinx'le her türlü kısıyorum.
Gerçek hayatta böyle Kıvanç. Üzgünüm. Ne kassam acaba? Şu garip bir item kasmayı düşünüyorum.
İtem. Kara yer kası.
Ebedi mi gitsem acaba yoksa kana susamış mı? Ne düşünüyorsun Kıvanç? Ebedi mi kana susamış mı?
Cam iç.
Adam gibi.
Bilmiyorum. Ebedi mi? Kanoslar. Ebediye gideceksin tabi. Bak.
Dobap. Ey. On, on, adam, adam ikide iki attı ya. Ulan Garen çok mu vuruyor ki? İlla os os os. Ya. Neden flash attım ki? Gel dalak. Oha! Ben nasıl öldüm?
Ya adam sana Q'ya attı. Pardon Q'da tuttu.
Oha ya. Adam adam bana nasıl E attı? Hangi araya?
E atmadı.
Bilmiyorum, E gözüküyor. Önce atmıştır.
Q attı. Bana attı. Q attı Q Q.
E, tam Q atmış, bir de ulti atmış. Q'sunu
Bana attı Q'sunu. Benden sana sekti.
tamam. O Garen ilah ne demek ya? Garen ilah olmaz ki. Ama ben bu sözcükten zaten nefret ediyorum. Garen anca hayvan gibi tank olur. Tipe baksana, zaten tam öyle bir tipi var. Flash camı kapattın mı sen?
Hı hı.
Kapatman lazım. Ultim yok ya. Hiç kimseye tutmaz diyecektim de tutmuş gene.
Tuttu.
Ama diyecektim de.
Kapattım.
Kıvanç batırdın ortalığı var ya.
Neden?
Öyle.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarınızı belirtirseniz iyi olur. Beğendiyseniz de kanalımızı abone olun yani, bir zahmet please yani. Hadi.
Kıvanç. Sana söyleyecek iki kişiyim var.
Ha. E
Birincisi o nasıl bir bitiriş? İkincisi neden benim rolümü çalıyorsun?
<laughs> İşte farkında değil.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Evet, görüşürüz.
Za.